Şimdi piyasalara dair detaylı değerlendirme almak üzere Allbatross Portföy'e gidiyoruz. Fon yöneticisi Filiz Özcan bizimle beraber. Filiz, günaydın, hoş geldin.
Günaydın Reyhan, teşekkür ederim.
Evet, şimdi Goldman Sachs'ın taze raporu var. O bankacılık tarafına hedef fiyatlamalarını yukarı yönlü revize ettiği için olumlu yansıyacak gibi duruyor. Ama onun dışında şöyle bir baktığımız zaman nasıl bir gün geçirmeyi bekleriz? Özellikle senin dikkatini çekenler ve takip ettiğin seviyeler hangileri?
Yani Goldman Sachs raporuna hani sabah şöyle bir göz ucuyla baktım. Aslında çok da aşırı pozitiflikler içeren bir rapor gibi gelmedi bana. Yani hedef fiyatlarda sınırlı upside'lar olduğunu görüyoruz. Sadece al tavsiyesi verilen Akbank var. Yani dolayısıyla hani o rapora bağlı bir yükseliş mi gerçekleşti tam emin değilim. Bankacılık sektöründe ciddi bir volatilite var son dönemde. Yabancı takas oranları benim biraz dikkatimi çekiyor. Yani orada bankacılık hisselerine baktığımız zaman yabancıların pozisyonlandığını görüyoruz. Bu hedef fiyatlarda evet sınırlı bir upside görüyoruz ama sanki alınan pozisyonlar biraz daha uzun vadeyi kapsıyor gibi düşünüyorum. Yani önümüzdeki seneleri kapsayan bir pozisyonlanma gerçekleşiyor gibi geliyor bana. Onun dışında hafta başından beri baktığımızda gündem çok fazla değişmedi. İsrail-İran konusunda artan gerginlik ve oradaki jeopolitik risk piyasalar üzerinde bir baskı unsuru yaratmaya devam ediyor. Her ne kadar hafta sonuna göre baktığımızda tansiyon biraz daha azalmış olsa da son haber akışına baktığımda İsrail'de bir karşılık verme ihtimali halen de masada duruyor gibi. Dolayısıyla bir tedirginlik bence o tarafta var. Dün bizim borsamız açısından hani pozitif bir gelişme 9500 desteğinin tutmasıydı. O seviyeye doğru geri çekilmelerde bir alıcı geldiğini gördük. Şimdilik orada bir sakinleşme olduğu gibi gözüküyor ve o 9500 desteğinin tutmasıyla birlikte yeniden bir tepki alışı görüyoruz. Yukarıda 9800 seviyeler yine en yakın direnç noktası olarak takip edilecektir. Çok inanılmaz bir iştahlı piyasa göreceğimizi düşünmüyorum ama bu bant aralığında işte aşağıda 9500, yukarıda 9800 olmak üzere böyle bir dalgalanma, git gel hareketi yaşayacağız gibi gözüküyor kısa vade açısından.
Evet, çok çok teşekkür ederiz aktardıkların için. Filiz Özcan bizimle beklentilerini paylaştı. Allbatross Portföy Fon Yöneticisi. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.